Merhaba arkadaşlar. Fen Bilgisi ÖABT kimya kısmını bu sene birlikte işlemeye çalışacağız. Ben Ozan Hoca. Dersin içeriği hakkında kısacık bilgi vereceğim arkadaşlar size. Çünkü fen müfredatında biliyorsunuz büyük bir yanılgı var. İşte LYS müfredatından hazırlamamız gereken diyenler var. YGS müfredatından hazırlamamız gerekenler var diyor. Oysa ki YÖK'ün bize yayınlamış olduğu arkadaşlar müfredatta genel kimya, analitik kimya ve organik kimya konularına çalışmanız gerekiyor. Zaten son 3 senedir çıkan sorularımızda bunları bize göstermektedir diyoruz. Hemen hızlı bir şekilde müfredatımıza bakalım arkadaşlar. Birinci bölüm olarak kimyanın gelişiminden bahsedeceğiz arkadaşlar. Kimya nedir? Nasıl bir gelişim sergilemiştir? Simyacılar neler bulmuştur? Bunlardan bahsedeceğiz. Daha sonra kimyanın temel yasalarından bahsedeceğiz. Kütlenin konumu, sabit oranlar ve sabit hacimler yasasını anlattıktan sonra madde ve özelliklerini arkadaşlar ortak özellikler, ayırt edici özellikler şeklinde ikiye ayırarak maddeyi birbirinden ayırt etmeye çalışacağız. Burada öz kütle yorumlamaları, işte kaynama noktası, donma noktası gibi özelliklerden ve hal değişim grafiklerinden yine bahsedeceğiz arkadaşlar. Diğer bir konumuz olan arkadaşlar atom ve yapısı. Dikkat etmemiz gereken noktalardan bir tanesi bu. Atom arkadaşlar bilmemiz gerekiyor çünkü elektron konfigürasyon dağılımı yardımıyla kimyasal bağlarda ve arkadaşlar yine organik kimyada sıkça kullandığımız bir konudur. Yine burada atomun kuantum modelinden bahsedeceğiz arkadaşlar. Atom modellerinden ve gelişiminden geçen sene yine size buradan tanım olarak bir soru çıkmıştı. Dalga fonksiyonlarından bahsedeceğiz arkadaşlar burada yine. Kuantum sayıları nedir? Neden türetilmiştir? Ne işe yarar? Atom çeşitleri ve Slater kuralı arkadaşlar. Slater kuralı LYS kitaplarında bulamayacağınız bir kuraldır. Biraz akademik bir konudur. Biliyorsunuz her sene size kimyadan 2 ya da 3 tane akademik soru soruyorlar. Beklediğimiz soru tiplerinden bir tanesi Slater kuralından çıkabilir karşımıza. Periyodik çizelgeden bahsedeceğiz arkadaşlar. Burada periyodik çizelgede yine önemli bir konu bizim için. Çünkü periyodik çizelge basit olarak görüyoruz. Oysa ki periyodik cetvelde bizi hataya düşürecek çok fazla arkadaşlar yorum soruları var. Periyodik cetvelin tarihsel gelişiminden bahsettikten sonra elementlerin sınıflandırmasını anlatacağız arkadaşlar. Atom ve iyon büyüklüğünden bahsettikten sonra yarıçaplardan bahsedeceğiz. Yarıçapın periyodik cetveldeki değişimi ve atomlardaki değişimini anlattıktan sonra özellikle lantanit büzülmesini de burada LYS kitaplarında bulamayacağınız bir konu arkadaşlar. Bazılarında kısacık bahsediyor ama biz biraz daha detaylı anlatmaya çalışacağız arkadaşlar. Yine Van der Waals yarıçapı, iyonik yarıçap, kovalent yarıçap gibi yarıçaplardan bahsedeceğiz. İyonlaşma enerjisi, elektron ilgisi gibi tanımlardan yine oldukça sık bahsetmeye çalışacağız. Elektronegatiflik bizim için en önemli tanımlardan biridir arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi kimyasal bağlarda elektronegatiflik ve elektronegatiflik ölçüm yöntemlerinden bahsedeceğiz. Dediğim gibi elektronegatifin tanımını bulabilirsiniz. Ancak Pauli elektronegatifliği ya da Mulliken elektronegatifliğinin etkilerini yine LYS kitaplarında bulamayacaksınız arkadaşlar.
Bağlar, birçok arkadaşımız kimyasal bağları iyi bildiğini zanneder. Oysa ki büyük bir yanılgıdır. Özellikle konulara LYS kitabından çalışıyorsanız kimyasal bağlarda büyük eksikleriniz vardır. Çünkü birinci rezonans yapıları anlatılır. İkinci ve üçüncü rezonans yapılarından bahsedilmez. Biliyorsunuz formal yük hesabı çıktı arkadaşlar sizde yine. Ki bu çok önemlidir. Bu senede rezonans yapılarının kararlılığını sorabilirler size. Ki bu da yine LYS kitaplarında olmayan akademik bir konu olarak karşımıza çıkmaktadır diyoruz arkadaşlar. Kimyasal bağlarda arkadaşlar bağ enerjisi, bağ enerjisi ve bağ uzunluğu hesaplamaları yine LYS kitaplarında bulamayacağınız bir konudur arkadaşlar. Yine çoklu bağlarda sigma ve pi bağının katkısı ve s orbitallerinin arkadaşlar molekül geometrisi ve hibritleşme üzerine etkisi LYS kitaplarında karşımıza çıkmayacak. Bir de bağ açısını etki eden faktörler var arkadaşlar. Yine bu da LYS kitaplarında anlatılmıyor. Özellikle molekül geometrisinin belirlenmesinde S karakteri, ortaklanmamış elektron çifti ya da örneğin B, H3 ile arkadaşlar BF3 arasında nasıl bir fark vardır? Bize göre LYS kitaplarında dediğim gibi bu aynı anlatılır ancak aralarında büyük farklılıklar vardır. Ya da ozon molekülünde arkadaşlar oksijen-oksijen bağı neden polardır? Değil mi? Bakın eğer lise kitaplarından çalışıyorsanız bu bağ apolar dersiniz. Oysa ki bu bağ polar kovalent bağdır arkadaşlar. Bunların nedenlerinin içinde üzerinde durmaya çalışacağız arkadaşlar. Hibritleşme modelinden bahsedeceğiz. S karakteri ve molekül orbital özelliklerinden bahsedeceğiz arkadaşlar. Biraz hızlı gidiyorum çünkü 10 dakikaya sığdırmamız gerekiyor arkadaşlar bu tanıtım dersini. Buradan isteyenler detaylı şekilde konu başlıklarına bakabilir. Kimyasal türler arası etkileşimlerden bahsedeceğiz arkadaşlar. Burada iyon, dipol ve indüklenmiş dipol olmak üzere 3 tür kimyasal türden bahsedeceğiz. Bunların aralarındaki etkileşimlerden bahsedeceğiz. Hidrojen bağı ve hidrojen bağı üzerine etkilerden bahsedeceğiz arkadaşlar. Hidratlaşma nedir arkadaşlar? Suda çözünme ile başka bir çözücü arasında çözüm arasındaki farklar nedir? Yine bunlardan bahsetmeye çalışacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz molekül orbital kuramından soru çıktı size arkadaşlar ve bu konu yine LYS kitaplarında bulamayacağınız bir konu arkadaşlar. Yine biz bu ders müfredatı boyunca molekül orbital kuramından da bahsedeceğiz. Yani molekül orbital kuramını bir inorganik kimya seviyesinde değil, bir genel kimya seviyesinde sizlere anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Diğer bir konumuz ise arkadaşlar mol ve kimyasal hesaplamalar. Kimyanın olmazsa olmaz konusu mol ve kimyasal hesaplamalarla beraber analitik kimyaya geçiş yapmış olacağız. Şimdiye kadar söylediğim konular genel kimya düzeyinde bilgilerdi arkadaşlar. Bundan sonrası analitik kimyaya girmektedir. Karışımlar biliyorsunuz yine her sene size hemen hemen bir soru karışımlardan çıkıyor arkadaşlar. Karışımın özellikle ppm ve ppb hesaplamaları bu sene beklediğim soru tiplerinden biri. Koligatif özellikleri size sorular arkadaşlar yine ki bunları yine sorabilirler. Sıvıların özellikleri ve faz diyagramları üzerinde duracağız arkadaşlar. Burada farklı maddelerin faz diyagramları yorumlamasına bahsettikten sonra katılar konusu. Katılar konusunda yine hani LYS kitaplarında görüyorsunuz katılar diye ama biz burada birim hücre nedir? Birim hücredeki tanecik sayısı nedir gibi yine arkadaşlar genel kimya üzerinde bilgilerden bahsedeceğiz size.
Katı hal ve kristal örgü tiplerinden bahsedeceğiz arkadaşlar. Burada örgü tiplerine göre katıları ayıracağız ve katının birim hücresinde kaç tane tanecik bulunur bunların hesaplamalarını yapmaya çalışacağız. Metalik bağlanma ve bant kuralı arkadaşlar. Bakın bant kuralı önemli. Yine beklediğimiz akademik konularından bir tanesi de bant kuralından gelebilir size. Ki bu molekül orbital kuramının içerisinde de bahsedeceğim arkadaşlar bundan. Ki metallerin iletkenliği ya da yalıtkanlığı bant kuralı ile açıklanan bir olgu olarak karşımıza çıkacak. Gazlar ve özelliklerinden bahsedeceğiz arkadaşlar. Burada ideal gaz denklemi, diğer gaz denkleminden bahsettikten sonra gerçek gazlar ve gazların kinetik teorisi arkadaşlar. Ki şu gazların kinetik teorisi biraz LYS konularına yakındır. Biz biraz farklı şeylerden bahsedeceğiz. Ancak gerçek gaz davranışları ve gerçek gazlardan sapma LYS kitaplarında çok yüzeysel anlatılır. Biz biraz daha olayın derinine girmeye çalışacağız arkadaşlar. Çözeltiler bizim için önemli. Molarite, molalite, normalite, hacimce yüzde, kütle kesri gibi arkadaşlar molarite ve molar birimlerini bilmemiz gerekecek. Bunu da yine analitik kimya üzerinde anlatacağız arkadaşlar. Yine buradan örneğin Boma derecesi diye bir akademik konu vardır. Bu LYS kitaplarında karşımıza çıkmıyor arkadaşlar maalesef. Koligatif özellikler daha önce sorduklarını söylemiştik arkadaşlar ve kolloidal karışımların özelliklerinden bahsedeceğiz. Özellikle bakın ozmotik basınç ve ozmotik basıncın etkileri yine bizim konu kapsamımız içerisinde bulunacak. Termodinamiği yine arkadaşlar bir LYS kitabından çalışıyorsanız bir soru eksik giriyorsunuz sınava. Çünkü çıkan termodinamik sorularına bakın. Sordukları sorulardan arkadaşlar şu ana kadar bir önceki sene ve ondan önceki sene sordukları soru akademik düzeydeydi. Örneğin izotermal sistemlerden bahsetmişlerdi arkadaşlar. Adyobatik sistemlerden bahsetmişlerdi. İzotermal sistemler LYS müfredatında vardır. Ancak adyobatik sistemler LYS müfredatında yok. Biz de yine bunu arkadaşlar genel kimya düzeyinde anlatmaya çalışacağız. İş nedir? İç enerji nedir? Ve termodinamiğin yasalarından bahsedeceğiz arkadaşlar. 0. yasa, 1. yasa, 2. yasa, 3. yasa olmak üzere yasalardan bahsettikten sonra Gibbs enerjisini anlatacağız arkadaşlar. Ve kimyasal tepkimelerde hız, yani kimyasal kinetik. Geçen sene yine buradan çıkan sorumuz arkadaşlar akademik bir soruydu. İntegral alınmış hız yasalarından soru çıktı. Yani LYS kitabından çalışıyorsanız muhtemelen hız konusunda da büyük %50'lik bir eksikle arkadaşlar sınava girmiş olacaksınız. Ortalama hız, anlık hız, 0. dereceden tepkimeler, 1. dereceden, 2. dereceden ve yalancı 1. dereceden tepkimeler nelerdir? Bunların integral alınmış hız yasaları nelerdir? Ve yarılama süreleri nelerdir? Bunlardan bahsetmeye çalışacağım arkadaşlar. Çarpışma kuramı, tepkime hızını etkileyen faktörler ve başlangıç hız yönteminden yararlanarak bunları hesaplayacağız. Daha sonra kimyasal dengeden bahsedeceğiz arkadaşlar. Kimyasal dengede de işte denge sabiti nasıl bulunur, denge sabiti neler etkiler, denge etki eden faktörler nelerdir ve tepkime verimi nasıl hesaplanır? Bunlardan bahsedeceğiz. Tepkime verimini mol ve hesaplamaların içerisinde de anlatmış olacağız size.
Çözünürlük dengesi fen bilgisi öğrencilerinin en büyük korkulu rüyalarından bir tanesi. Ama oldukça basittir arkadaşlar. Burada 4 ya da 5 tip soru tipi vardır. Bu kalıpları öğrenirseniz soruca her türlü soruya bunu rahatlıkla uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Yine çözünürlük dengesinde arkadaşlar LYS düzeyinin üzerinde biraz analitik kimya düzeyinde sizlere anlatmaya çalışacağım. Asit baz olmazsa olmaz. ÖSYM arkadaşlar yaptığı her sınavda fark etmez. Hangi sınava girerseniz girin. Birinci olarak organik, ikinci olarak da asit baz. Organik ve asit baz kesinlikle sorar ve en çok soru sorduğu yer organik ve asit bazdır. Asit baz tanımlarını çok iyi öğrenmemiz gerekecek arkadaşlar burada. Ki bazı farklı asit baz tanımlarından da bahsedeceğiz. Asit baz kuvvetlerinden bahsedeceğiz. Geçen sene size çift dönüm noktası olan bir asit baz titrasyon eğrisi sorulmuştu. Yine LYS kitaplarında bulamayacağınız bir konuydu arkadaşlar. Burada arkadaşlar oksit asitlerin kuvvetleri ve diğer asitlerin kuvvetleri nelerdir? Hibritleşme asit baz kuvvetine nasıl etki yapar? Ve arkadaşlar nötralleşme titrasyonları üzerinde duracağız. Titrasyonda eğrileri nasıl yorumlamanız lazım? Kuvvetli asitte kuvvetli bazı titrasyon eğrisi nasıldır? Zayıf asitte kuvvetli bazı titrasyon eğrisi nasıldır? Bazı yerlerde aynıdır diyorlar ama büyük farklılıklar vardır. Yine bunlardan bahsedeceğim. Mesela kuvvetli asit zayıf baz titrasyonunda arkadaşlar bir tampon oluşturma durumunuz var ya da geri hidroliz durumlarınız var. Yine bunları asit baz kimyası konusu içerisinde sizlere anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Tampon kapasitesi ve tampon çözeltinin özellikleri de yine arkadaşlar LYS kitaplarında bulamayacağınız bir konu. Özellikle diyorum bakın asit baz bizim için en önemli konulardan biridir arkadaşlar. Ki burada biz kuvvetli asit kuvvetli baz, zayıf asit zayıf baz, zayıf asit kuvvetli baz, zayıf baz kuvvetli asit gibi bütün titrasyon eğrilerini ve hesaplamalarını görmeye çalışacağız. Aslında arkadaşlar asit baz konusu da zor değil. Burada da kalıp soru tipleri vardır. Kalıp soru tiplerini öğrenirseniz sorulacak her soruyu bu kalıp soru tiplerine uydurabilirsiniz. Bizim sınavlardaki başarısızlığımızın en büyük etkeni eksik bilgiyle sınava girmemiz arkadaşlar. Yine birden fazla hidrojen içeren ve birden fazla iyonlaşma gerçekleştiren çözeltilerde arkadaşlar titrasyon eğrilerini nasıl yapmamız lazım? pH hesabını nasıl yapmamız lazım? Bunlardan bahsetmeye çalışacağız. Elektrokimya arkadaşlar asit baz ve organikten sonra kesinlikle soru çıkacak üçüncü konumuzdur bizim. Burada işte anot kabı katot kabından ziyade elektrokimyadan Nernst eşitliğinden yararlanarak KÇÇ hesabı ya da KÇÇ'si verilen bir tuzdan pil potansiyeli nasıl hesaplanır? Bunlar üzerinde özellikle durmaya çalışacağım. Çünkü diğer konular zaten hemen hemen her yerde var. Onlar zaten anlatılıyor. Ben de anlatacağım. Ama biz diğerlerinden farkımız ne derseniz burada elektrokimyanın örneğin gipse olan uyarlanması ya da elektrokimyanın termodinamiksel yorumlarından bahsedeceğiz. Çünkü burada da arkadaşlar eğer bir akademik soru soracaklarsa bu sene akademik düzeyde bu elektrokimyadan karşımıza çıkabilir diyoruz. Onun için işimizi şansa bırakmamak için elektrokimyada da bütün yapı tiplerini görmeye çalışacağız.
Çekirdek kimyası arkadaşlar yeni müfredatta kimyadan kaldırıldı. Ancak biz yine burada bazı noktalarına değineceğiz. Atom altı tanecikler özellikle fizik dersinin konusu ama ben yine anlatacağım size. Burada ışıma türlerinden bahsedeceğiz. Yarılama süresi, doğal radyoaktif nedir, yapay radyoaktif nedir, bombardıman nasıl yapılır ve çekirdek bölünmeleri nelerdir? Bunlardan bahsetmeye çalışacağım arkadaşlar. Elementler kimyası, elementler ve arkadaşlar özelliklerinden bahsedeceğiz burada da. Her bir elementin ayrı ayrı özelliklerinden bahsedeceğiz. Koordinasyon kimyası yine arkadaşlar LYS dışında akademik bir konudur. Birçoğunuz belki de hiç görmediniz daha önce. Hani üniversitede görmüş olanlar vardır. Ancak ÖABT dershanesine giden arkadaşlar varsa görmemişlerdir. Kompleks nedir? Ligand nedir? Ve kompleks formül adlandırmalarını genel kimya düzeyinde size anlatacağım. Organik kimya arkadaşlar olmazsa olmazımız. İki soru çıkıyor buradan biliyorsunuz. Formülleri nelerdir? İzomerlik nedir? Rezonans nedir? Basit molekül şekilleri, fonksiyonel grupları, hidrokarbonların adlandırılması, eldesi, sentezi, yöntemi, verdiği tepkimeler. Arkadaşlar yine bakın EZ adlandırma sistemleri bu gelebilir karşınıza ya da RS adlandırma sistemi. Şu RS adlandırma sistemi LS konularında karşılaşabilirsiniz. Ancak EZ adlandırma sistemi tamamen akademik olan bir konu arkadaşlar. Aromatik hidrokarbonlar ve yapılar arkadaşlar. Bunların verdiği tepkimelerden bahsedeceğiz. Nükleofilik yer değiştirme nedir? Elektrofilik yer değiştirme nedir? Radikalik yer değiştirme nedir? Katılma tepkimesi nedir? Bu tepkime çeşitlerini iyi öğrenirseniz organikte çıkacak sentez mekanizmalarında arkadaşlar rahatlıkla yapabileceğinizi söyleyebiliyorum arkadaşlar. Dediğim gibi organikte sadece isimlendirme değil, stereoizomerlik arkadaşlar ve yapı ve sentezden de bahsetmeye çalışacağım. Bu zamana kadar sormamış olabilirler. Yapı ve sentezden geçen sene basit düzeyde bir soru vardı. İçinde geçiyordu. Ama müfredatınızda var. Bu sene sorabilirler arkadaşlar. Onun için biz işimizi şansa bırakmamak için yapı ve sentezde detaylı anlatacağız. En sonunda da kimyada özel konular dediğimiz hayatımızda kimya konusu adı altında ve müfredata yeni eklenen konu başlıkları, örneğin kömürün oluşumu gibi arkadaşlar. Konuları sizlere anlatarak dersimizi bitirmeye çalışacağız arkadaşlar. Dediğim gibi biz arkadaşlar bu dönem boyunca sadece LYS konuları değil aynı zamanda akademik konuları da size anlatmaya çalışacağız. Zaten akademik ve LYS diye bir şey ayrım yok arkadaşlar. O da saçma bir şey. Çünkü ortaokulda gördüğünüz konuları lisede biraz geliştirdiniz. Lisede gördüğünüz konuları üniversitede gittiniz. Biraz daha geliştirdiniz. Konular benzer noktalarda olabilir ama biz müfredat olarak genel kimya, analitik kimya ve organik kimya derslerini anlatmaya çalışacağız. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.